Merhaba hocam. Beni aile hekimliğinden yönlendirdiler. Tarama için gelmiştim.
Hoş geldiniz, buyurun oturun.
Teşekkür ederim.
Burası KETEM Polikliniği. KETEM, Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi demektir. Burada en sık görülen kanserlere yönelik tarama programı uyguluyoruz.
Hı hı.
kırk altmış dokuz yaş aralığındaki bayanlara meme kanser taraması, otuz altmış beş yaş aralığındaki bayanlara rahim ağzı kanser taraması, elli yetmiş yaş aralığındaki bayan ve erkeklere de kolon kanseri taraması programları uyguluyoruz.
Ee, Size bağırsak kanser testini anlatacağım nasıl yapıldığını ayrıntılı olarak.
Hı hı.
Bunu kendiniz evde yapıyorsunuz.
Tamam.
Evde yapılan bir testtir.
Tamam.
Şimdi de size rahim ağzı kanser testi yapacağız burada.
Hı hı. Tamam.
Rahim ağzı kanseri için.
Mamografi çekiminizi bu cihazla yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Çekime başlayalım.
Tamam.
Çekimimiz bitti, geçmiş olsun. Size sonuç çıktığı zaman bilgi mesajı gelir.
Sağ olun.
Mesaj geldiği zaman sonucunuzu almaya gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sakın geç kalma, erken gel, haydi şimdi keteme gel. Kendine sen etme yazık, kansere çare var artık. Sakın geç kalma, erken gel, haydi şimdi keteme gel. Sakın geç kalma, erken.